Arkadaşlar Hazal orada beni bekliyor. Başımın etini yedi. elli kere aradı. Bir yere gitmesi lazım. Ona öyle bir kışkırtma yapacağım ki izleyin ve görün. Vay selam aleyke. Ne yapıyorsun? Başımın etini yedin ha. Arıyorsun, arıyorsun, arıyorsun.
Ya arıyorum abi, gelmiyorsun. Ha, Mahsun abi de geldi.
Ha, Masum abi de geldi. Nereye gideceksin sen?
Ne?
Nereye gideceksin?
Ya acelemiz var. Bindik gideceğiz. Ben sana yol tarif ederim.
Tamam, benim arkama bineceksin değil mi?
Yok ben hayatta senin arkana binmem.
Niye lan?
Asla binmem.
Hayır Masum.
Sen çok hızlı sürüyorsun.
Bana diyor acil işim var diyor. Benim arkama binmesi lazım değil mi?
Çok hızlı sürüyorsun.
Yo yo yavaş gideceğim. Gel.
Hayır. Ne?
Gel. Yavaş gideceğim. Gel. Hadi.
Ya hayır ya.
Lan yavaş gideceğim. Lan o başka birini alacak. Başka birini.
Ne?
Evet, başka birini alacak. Yürü.
Bak yavaş.
Gördün. Tamam, yavaş gideceğim.
Tamam mı?
Hadi.
Hız yapma, tamam.
Yo, hız yapmıyorum. Hadi bin.
Bak gerçekten söylüyorum. Hız yapma.
Gerçekten ya. Yo yavaş.
Beni bir dinle.
yirmi otuz.
Hız yapma.
Tamam.
En fazla elli.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Bak geliyorum.
Tamam hadi bin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bindik bir alamete. Hadi gidelim kıyamete. Boku yedi bu.
Dur bekle, telefonumu takayım. Bekle, dur gitme.
Tamam hadi.
Mikrofon açık mı şu an?
Evet açık.
Kapanmadı değil mi?
Yok bakıyorum.
Elime aldım ya.
Tamamdır. Hazır mısın?
Hazırım. Nerede benim tasmam? Alp yavaş gidelim.
Hadi kendini tut tut. Tutmazsan olmaz ki. İki elinle tut.
Ne? Alp yavaş git. Alp yavaş git. Ananı avradını. Yavaş! Uy! Abi, abi yardım edin abi.
Ya bak mikrofon duruyor mu?
<laughs> İmdat yardım edin, polis yok mu? Mahsun abi beni al Mahsun abi. Anne. Anne.
Ben demedim mi acil işim var diye.
Kurban diyorum anne, imdat, polis yok mu? Mahsun abi beni al. Beni bir al.
Yok. Kafayı yedi ya.
Yavaş! Yavaş! Lan anne öldüm lan, yavaş! Sesim, sesim gitti lan, yavaş lan, yavaş ya, yavaş alsın yavaş, acelem yok. Acelem yok. Yavaş. Bekle. Anne! Annem anne. Amına koyayım bas ya. Ne olacak en fazla ölür. Bas lan bas, bas lan adam diyorsun. Lan bas. Bas. Bu muydu?
Yavaş diyorum, yavaş gitmiyorum. Bas diyelim bari, durursun belki.
Ne oldu ya?
Yeter be.
Korktun mu?
Yeter be kardeşim ya. Trafik ne ayıptır sorması ya. Ne bu trafik? Biraz az evinizde oturun ya.
Ne güzel gidiyorduk la.
Fokus. Fokus sola al. Dur bekle, ben seni şimdi yolunu açacağım. Ford. Sola al.
Neyse.
Renault sola al.
Ne diyor oğlum adam?
Fiat sola al, sola al, sola al. Focus. Vas, oğlum Vasat mıydı? Vasat mıydı? Neydi lan? Passat. Ablacığım biraz sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Tamam, çok iyi. Çok iyi.
Burada ne trafik ya?
Tamam. B M W sol yap biraz. Neymiş bu? Citroen. Citroen. Sus lan.
Yok oğlum. Ben amına koyayım.
Bu ne?
Ben yolum alırım.
Kort. Ay abi sana giriyorduk, hakkını helal et. Kia sola al, sola al. Aç yolu, aç, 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 aç. Fiat sola yanaş.
Adamı
B M W aç yolu. Range sol. Fiat sol yap. Lan dur sen de. Audi sol yap. Renault sol yap. Çizgiyi aşma. Çizgiyi aşma. Aa! Lan X-Max. Allah seni kahretmesin.
aklımı aldı, aklımı aldı.
Aklımızı aldın lan akşam akşam. Arabalara çekici. Aa bu abla. Aa. Aa bu abla. <laughs>
Bu abla, o abla.
Abla o abla sen misin? Be
Geçen gün internette seni görmüş.
Ay döver mi bizi? Bizi döver mi?
Durursa bize döver. Abla, hadi gel.
Abla.
Nereye gitti o ya?
<laughs> Abla. Abla.
Abla, bir şey diyeceğim. Geçen gün internette seni görmüş. Bu.
Seni gördüm. Çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin.
Gördün mü?
Yüzün gözün çok güzel.
Ne? Abla gel para vereyim.
Ablayı sevindir az. Çok güzelsin. Vallahi bak yemin ederim yüz hatların falan çok güzel.
Sana isteyek mi ablayı?
Maşallah.
Ab
Görüşürüz. Oğlum kadın harbi çok güzel lan. Bir var ya şu ünlüler gibi bir bakım yapsa, bir makyaj yapsa var ya taş gibi hatun.
Ben bunların hepsini paylaşmazsam seni rezil etmez. Hazal kendini tut Hazal. Hazal burada video yapacağız.
Lan ne tut? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aliço yok, Aliço yok, Aliço yok, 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 yok. Aa!
Aa! Aa!
Aa! Aklım çıktı lan. Aa kalbim. Kalbim Allah'ım, Azrail'i gördüm.
Hazal'ı bir daha çocuğu olan peki.
<laughs> Bak sana nasıl yol açtım.
Oğlum Hazal'ın içeri nerede lan? Şu ileride sağda mıydı?
Sana nasıl yol açtım. Kask nerede? Kask nerede?
Ben anlamadım, sen ne ara geldin?
Al. <laughs> Hayır, hayır. Sakın hayır. Yapma. Kask yok kafasında, kask yok. Hayır, lan yapma. Hayır bak, kaskı yok, kask yok.
Sen benim önümden git, tamam mı?
Kask yok, yapma. Yarışa girmiyorsunuz bak, yarış yok. Oğlum.
Oğlum! Allah!
Ay, ay.
Allah!
Lan hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa, ne sesim bir. Aa, elini bırakıyor bir de. Ruh. Lan tut tut.
Ya Rabbi sana şükürler olsun.
Aa.
Ya benim arkadaşlar. Yemin et.
Yanağımı ısırdım. Yanağımı ısırdım, yanağımı. Korkudan yanağımı ısırdım. Aa, sesim kesildi. Bu ödüm koptu.
Bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen?
Ne? Bak.
Ya Rabbi sana inanmayanın.
Senin ananı ya. Senin ananı avradını var ya. Ay, aklım çıktı.
Ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi.
Aklım çıktı ya. Sesim yok. Kolay gelsin abi.
Bir daha bineceğim mi?
Bir daha asla senin motoruna binmiyorum. Bir daha da sakın benimle konuşma. Benimle muhatap dahi olma.
Yemin et. Lan bir şey yapmadık lan.
Gözlerim, gözlerimden yaşlar gele gele gözlerimde yaş kalmadı.
Şimdi normal.
Bindik bir alamete, hadi gelin kıyamete.
Giriyoruz kıyamete.
Bir daha telefonlarımı açma. Arayıp da bana boş şeyler söylersen kralını yaparım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sesim kesildi bağırmaktan. Gerçekten şu an sesim kesildi. Hakkımı bir daha sonra motoruna falan da bilmiyorum. Buraya kadardı.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Bir de, bir de ne kadar rahat kendinize iyi bakın diyor. Bilmeyeceğim bir daha. Bak sesim gitti.
<laughs> Görüşürüz.